Selamun aleyküm arkadaşlar. Ben Sharingan Burak. 5 girdik. Dedim bir Beatrix videosu çekeyim. Bu aralar Beatrix'le çok güzel şeyler yapıyorum. Bakalım ne olacak. Abi ben Zex'lerden çok korkuyorum ya. Bana çok korkutucu geliyor karşıdaki Zex'ler.
Welcome to Mobile Legends!
O yüzden hafife almak istemiyorum. Oyunumu oynayacağım ya.
5 seconds till the enemy reaches the battlefield.
Ya. Mesela Mia'lar da öyle.
Smash them!
En ufak böyle <laughs> hafife aldığınız durumda bir ulti açıyor böyle.
All troops deployed!
Bir tarıyor.
The game is on, and so is my suit.
Bir bakıyorsunuz oyun bitmiş falan. Yanlış skill'e verdim de sorun değil ya. Çok da önemli değil. W başlamam gerekiyordu.
Beatrix the Slayer, on the move.
Son vuruş atacağız zaten.
First blood! Back up!
Aa dur, ben şey yapmadım. Şu şeyden sonra. Tamam, güzel. Şu oyun sesini kısmam lazımdı. Bana sürekli uyarı geliyordu. Oyun sesini kıs, kulağım şişti falan diye.
Fear of guns, just an excuse for fearing me.
İzleyenler. Şuradan açalım. Neyse böyle oynarım ya, sıkıntı değil. Biraz az geliyor ses ama.
An enemy has been slain.
Kestiler beni.
Easy, too easy.
Aa, minyonu alamadım var ya, duruyorum şu an.
An ally has been slain.
Kesti sanırım orayı da.
An enemy has been slain. Enemy double kill.
Benim büyük minyon kaçtı orada var ya. Çok sinir bozucu bir şey. Neyse.
Launch attack! Okay.
<laughs>
An enemy has been slain.
3 level daha.
Ally has been slain. An enemy has been slain.
Ama deneyeceğim gelirse. Keserim ben bunu çok rahat. İlhamı yok.
An enemy has been slain. An ally has been slain.
Şöyle şu.
You have slain an enemy.
Tek yedi. Güzel.
Killing spree.
Get in line, target!
Direkt push atacağım ya.
Clear this area!
Yetişemezse
Time for some shooting practice.
push atıp yengeç döneceğim. Gelemeyecek çünkü minyonları salamaz.
An ally mega kill. The turret. Enemy has been slain.
Ben buna bir sürpriz yapmak istiyorum eğer görmezse beni.
Why four different weapons? Well, safety in numbers, <laughs> at least.
Şöyle. Ah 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 kanka orada görüş vermesen gelecekti o.
Wanna say hi to my four little friends?
Neyse. Çünkü ölmeden çıkarsa yine böyle. Bayağı vuruyoruz şu an. Gördüm aslında geldi.
An enemy has been slain.
Hissettim aslında çünkü buradan buraya geleceğini de.
Launch attack.
Dedim belki keserim.
Rain of bullets!
An enemy has been slain.
Güzel flash'ını aldık, öyle öldü.
Request backup. Unstoppable. Double kill.
<laughs> Kill kalmıyor bende. Neyse sıkıntı yok ya. Solda falan o kadar kaybettim ki artık. Kill kalmasa da sadece kazansak yeterli benim için ya. Oranlarım leş oldu bu sezon.
Killing spree.
Niye gelecek şimdi? İzleyin. Hop.
Your team destroyed a turret.
Dur kanka vur.
Feel my rage!
<laughs> Biraz üzücü oldu ya.
Old Zombie would like this.
Yetişemedim.
Rain of bullets! Getting bored of swimming for this time.
An enemy has been slain. You have slain an enemy. Shut down. Double kill.
Hop.
Double kill.
Kucağıma geldi Mia ya.
All that they deserve.
いい目だ。
<laughs>
Got a new idea!
Yazalım ya, ayıp olmasın. O kadar tankladı girmedim. <laughs> Botu bitireceğim.
Your team destroyed a turret.
Sniper oynayabilirim biraz ya. Biraz eğlenelim. Cıvıtmadan tabii. Çok sniper oynayınca bazen cıvıtıyorum.
Hop.
An ally has slain the turtle.
Take aim! Get ready for some solid technology!
Çekti beni de. Alacağım.
Godlike. Double kill.
Güzel.
Feel my
Triple kill.
Arkada bilgisayar çalışıyor. Maşallah sıcaktan dolayı. Değişik çalışıyor biraz.
Take aim! Get ready for some solid technology!
Oğlum bizimki öldü ya.
Clear this area!
Mega kill.
They did well at the target.
Double kill.
One headshot was all that they deserved.
Güzel. Ben çıkacağım direkt bu el. Can çalak ya.
Your team destroyed a turret.
Take aim! Ah, should have made a gravity reduction module before I touched industry.
An enemy has been slain.
Clear this area!
An enemy has been slain. Double kill.
Ne yapıyorsun?
Unstoppable.
Nereye gitti o?
Take aim!
Ah be, ucundan kaçtı.
An enemy has been slain. Enemy killing spree. You destroyed a turret.
Harika, fark atmışız.
Easy, too easy!
Monster kill.
Bunun önemi yok.
Double kill.
Tamam.
Your team destroyed a turret.
Hop.
An ally has slain Lord.
Ne yapıyorsun lan?
Legendary.
<laughs> Lol.
Killing spree.
いい目だ。
Tilt oldular.
Old Tommy would Like this.
Vurdum bir tur.
Mega kill!
Ah, ölüyordum ha. <laughs> Adamın kaçacağını bekliyorsun, tamam mı?
But your just broke down.
Adam üstüne dash atıyor.
What could go wrong?
Çok garip ya. Adam da belki
Launch attack!
kaçacağını düşündüğümüzü düşünmüş olabilir.
An enemy has been slain. Legendary!
Oy, bak bu çok iyiydi hoca. Harbiden bu güzel bir sniper yani. Kabul edelim.
Your team destroyed a turret. Killing spree! Your team destroyed a turret. Clear this area! Unstoppable!
Cici. Evet arkadaşlar, izlediğiniz için teşekkür ederim. Bu videoluk bu kadar. Bir hasarları göstereyim.
Victory!
Biraz kolay maç oldu ama artık solo da çekemiyorum ben videoyu ya. Çok kötü atıyor bana. Yarıda kalıyor hep. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Umarım videoların devamı gelecek. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere.